Merhaba arkadaşlar, JoyCraftGamers yeni bölümüne hoş geldiniz. Dead Island oynuyoruz. Lan.
Evet, yüzde doksan sekizdeyiz. Bu oyunda sadece finali çekmeyi düşündük. Sürekli aynı şeyler oluyor oyunda. Evet, burada ateş ediyor, çok güzel.
Atakan senin arkanda. Bu oyunu çekecektik aslında ama abone sayımız azdı. Söylemiştik elli aboneye kadar video yük diye. Abone sayısı hiç değişmiyor nasıl olsa. Neredesin Atakan?
Ben bir silah alacağım.
Yaktık herifi var ya.
Molotof mu attın?
Yo.
Ben de ateş edeceğim.
Ama iyi fikir, bir el bombası göndersek oraya iyi olur. Lan! El bombası boşa gitti ya.
Aa. Molotof at.
Kendi kendime vurdum herhalde. Daha el bombası var da.
Molotof at.
Kımıldatma şunu. Ağaca öldü, o öldü. Canına bak. Ben boss'u çok merak ediyorum. Kesin böyle insan gibi bir şey değildir de. Bitki gibi falan bir şeydir böyle, değişik bir şey.
Ne bitkisi?
Anla işte ya. Hani böyle filmlerde olur ya böyle.
Aferin.
Ben de adamı öldürdüm. Bir.
Oh yeah.
Aha, trailer'a girdik.
Level atladım ben de.
Ben de.
He was right about one thing. Banoi is lost. If not him, then someone else will soon send a nuke with our name on it. The quicker we leave, the better.
Ya benim elimde o silah yoktu ki. Adam bitti ya.
Sağdaki benim, soldaki Atakan. Şimdi sağdaki Atakan, soldaki ben. Şimdi dışarıda olan benim.
<laughs>
Yer ama.
Yer ama aç. <laughs> Yer ama kilo olmaz.
Çok olay oldu bizim bu oyunumuz. Kaç, ne kadar oldu?
According to officials, Banoi is still under quarantine. The sought-after vacation destination, popular with celebrities and wealthy tourists alike, was ironically originally a penal colony and still houses one of the strictest maximum security prisons in the world.
Allah, Pitbull ısırdı onun. Pitbull ısırdı. Dikişli dikişli hala oyun oynuyorum var ya.
It is home to many dangerous criminals and terrorists, including Charon, the infamous hacker for hire who has worked for everyone from Al-Qaeda.
Oyun bitti mi ya? Yüzde yüz olmuş bura, bitti galiba.
To the Yakuza.
Emin misin? Bence bence
Meanwhile, news of the lethal island
Evet.
bence finale geç.
has caused a worldwide panic.
Finale şimdi geçiyoruz.
Some have claimed that the virus is only the first wave of a massive international terrorist attack and that the
Ulan bu kız nasıl öldü ya?
Hiç sevmezdim kendisini.
intentions are global. Bernard Green, spokesman for the Australian Defence Force, denies the claims.
Oğlum babası bize emanet etmişti.
There is no basis for these ridiculous rumors. The entire island is under military quarantine, and the maximum
Bu benim.
Bence buradan gittiğimize göre oyun bitiyor.
security prison is completely secure. The hacker
Bu da ben.
Bu da ben.
known as Karen and every other terrorist imprisoned there isn't going anywhere. Humanitarian aid is on its way, and you can be sure that the virus, or whatever it is, will not leave the island.
The whole world anxiously watches what is happening in Banoi. For the moment, all flights in and out have been cancelled.
Oh, shit, man, I can't believe we made it. At this point, I'll be goddamn glad to have all my old problems back. As long as the world is the way it used to be.
It's not. And never will be.
Bence bu adamı sevmedim.
Trust me.
Bu adamı aşağı alsak olmuyor mu ya?
Hiç güven. Hiç güvenmiyorum ama.
Ben de güvenmiyorum. Ben Yarama'ya da güvenmiyorum. Bıyık bırakmışlar Yarama. Bitti mi oyun ya?
Herhalde. Çok çok kolay oldu ya final.
Bence de.
Bitti herhalde. Yo.
Şey bile biz daha zor öldürüyoruz la.
Bitti.
Finalde böyle oldu, basit oldu. Üf, İyi günler arkadaşlar.
Boss çok kolaydı ya.
Aynen.
Things that go bump in the night.
O kadar silah vardı bir daha.
Me, Sam B.
Hiçbirini harcamadım.
Shrunken heads, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the spot.
Hadi bitti.
Red of the living dead.
İyi günler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda. Hoşça kalın.